Selam Burçak, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Bazı sorularım var, hemen sormak istiyorum.
Hadi bakalım.
İnsan ilişkilerimizde zihnimizin rolü nedir?
İnsan ilişkisinde zihnimizin rolü, şimdi insanın kendiyle rolünde de zihin çok önemli bir planda. Zihniyle düşünüyorsun, zihninle konuşuyorsun mu acaba bilmiyorum ama yani çünkü merkezi sinir sistemin de çoğu zaman oto kontrol, oto modda kararlar veriyor. İşte acıkıyorsun, yemek yediriyor, susuyorsun, su içiriyor, bağımlılığın varsa o bağımlılığa yönlendiriyor, o paterni oluşturuyor. Zihinde yaşamak dediğimizde düşüncenin kaosuna giriyoruz bazen, o düşünceler bizi savuruyor, bir yerlere götürüyor. Zihin dediğimiz şey de aslında kullanılmadığı zamanlarda ya da fazla kullanıldığı zamanlarda deforme olan bir şey. Yani çünkü bedenimizi kullanırken, bu bedenin içindeyken, zihnimizin içindeyken biz her şeyi kararında yapmamız lazım. Nasıl ki fazla antrenman yaparsan bedenin deforme olur, hiç antrenman yapmazsan da bedenin deforme olur. Zihni de böyle. Çok çalıştırırsan deforme olur, az çalıştırırsan zaten motomot yaşarsın.
Peki merkezimizde kalmakla ilgili ne düşünüyorsun? Zihnimizin bu merkezimizde kalmakla ilgili bir rolü var mı, yoksa bizden tamamen bağımsız mı?
Zihnimiz aslında bizi merkezimize çekmek için bir şeyler yapıyor. Yani içsel olduğu sorguları, içsel olarak yönlendirdiği paternleri hep aynı döngünün içerisine sokması da aslında merkezimizden uzak ve geçmişte yaşadığımız bir deneyimin içerisine sıkışıp kaldığımızdan gelen bir şey. Yani sistemimiz bize sürekli o şeyi hatırlatıyor ki o paterni düzeltelim, değiştirelim ya da o düşünceden arınalım ki merkezimizde kalarak devam edelim. Her şey buna yönelik.
Peki seçimlerimizde zihnimizin rolü ne?
Seçimlerimizde zihnimizin rolü, birazcık Jung perspektifine baktığımız zaman Jung şey der ya, hani bilincini fark etmediğinde bilinçaltın aslında seçimini yapar ve bilincindeki, bilinçaltındaki yatan şeyi gün yüzüne çıkarttığında aslında zihnindeki berraklıkla beraber seçiminin ne olduğunu farkına varırsın. Ama çoğu zaman aslında seçimlerimizi biz özgür irademizi seçtik gibi düşünüyoruz ama biz bana verilen ismi bile, Burçak Melike'yi ben kendim seçmedim ki, başkası bana verdi. Ya da ben toplumumda yaşadığım normlara göre yetiştirildim, büyütüldüm. Ben bunların içerisindeyken ne kadar ben olabildiysem o kadar fazla seçim yapabilirim.
Yani bunun sana ait olmadığını, zaten bu duruma doğduğunu düşünüyorsun.
Hem bana ait hem bana değil. Ait olabilen parçalarımı fark ettikçe ben çekip alıyorum. Bana ait olmadığını fark ettiğim, rol model olarak yaptığım, şey gibi düşün tıpkı çocuklar kitap okumayan bir ailede büyüyorsa kitabı görmediği için kitap oku dediğinde bu bir baskıdır ve kaçınır. Ama kitap okuyan bir ailede çocuğun kitap okuma oranı daha fazladır.
Bunun gibi bir şey. Aslında rolleyerek çocuk yetiştirir. Paternlerini buradan alır. Pasif agresif bir ailenin içerisinde büyüyen çocuk pasif agresif normları kendine benimser. Oysa ki bu çocuğun kendi mizacında belki bu yoktur. Ama öğrendiği şeyi hayatına uygular. Çünkü başka bildiği bir şey yok.
Peki tepkisel ve bilinçli olmakla ilgili ne düşünüyorsun? İkisi arasındaki farkla ilgili.
Tepkiseliz çünkü refleksif çalışıyoruz. Yani bir şey bize sıçradığında geri çekiliyoruz ve bunun gibi aynı zamanda yaşamımızda bazı olan olaylar da eğer orada çözemediğimiz, içinden çıkamadığımız bir şey varsa bize doğru geldiğinde kaçınıyoruz, çekiliyoruz geri ya da bir saldırı moduna geçiyoruz. Yani burada belli bir noktalarda tepkiseliz ve bununla beraber aştığımız ve geçtiğimiz şeylerde daha bilinçli eylemleri seçtiğimizde farkına varıyoruz. Ama farkındalık hali süreklilikte giden bir şey değil. Bazen farkına varırken de bile bile lades çektiğimiz durumlar da olabiliyor. İnsan ikircikli biricik çünkü.
Peki karşımızda bir kişi var diyelim ki. Onunla ilgili bazı fikirlerimiz var. Yani bir şeyler hissettik. Hani onun duygu bahçesiyle ilgili hani bize gösterdiği ya da göstermeyi tercih etmediği bazı fikirlerimiz var. Şimdi bununla ilgili ön yargılı olmak ya da hani bu noktada o insanla ilgili karar vermek, nasıl davranacağımız, işte tepkisel olmak ya da işte bilinçli hareket etmek. Yani burada zihnimizin rolü ne? Yani orada bizi yönlendiren şey, zihnimiz bizi burada hangi noktada tutar? Tepkisel olmakta mı, olmaya mı götürür, yoksa durdurmaya mı sence?
Şöyle, her ikisine de götürebilir. Çünkü bu zihin dediğimiz şeyin yapısı bildim, bildiğimi aldım içeride siniyor. Bildiğimi aldım içeride sinerken duygularımız da tıpkı zihindeki belirimi şudur. Ben bir deneyimi acıyla özdeşleştirdim ve bu acıyla özdeşleştirdiğim deneyimleri yaşamaya çalışırken, yani ben yere düşeceğimi fark ettiğimde dizimin acıması. Bu sefer düşeceğim eylemlerden kaçınıyorum, korkarak adım yapıyorum, sakınıyorum. Ve buradaki acıyı deneyimle özdeşleştirdim, üzüntüyü deneyimle özdeşleştirdim. Ve üzüntüyü bana yaşayan insanların eğer bir arketipsel benzerlikleri varsa ya da bir fenotipsel benzerlikleri varsa, dış görünüş ya da iç görünüşü, tıpkı babam gibi, tıpkı annem gibi dediğimiz insanlara çekildiğimiz zamanlarda aslında bu birazcık daha tepkisel zihnin bilinçli bir şekilde yaptığı şey. Çünkü seni ayrıştırıyor. Her insanın farklı olduğuna ama senin yine de gidip o kadar çeşitlilik içerisinde inatla o paterni seçmene sebep olan şey aslında senin zihnini arındırman ve yeni bir başlangıç yapman için de bir fırsat. Krizi fırsata çevirmek gibi.
Yani burada şunu mu demek istiyorsun? Sürekli aynı duyguları hissediyorsak karşımızdaki kişilerle alakalı aslında bu bizim devam eden zihnimizde oluşan kendi fikrimizle mi alakalı? Yani aslında karşımıza çıkan insanlarla ilgili ön yargılar beslemiyorsak ya da işte onların duygu bahçeleri çok dikkatimizi çekmiyorsa Aslında bu bizim o anda merkezimizde olduğumuzu, yani akışta olduğumuzu gösteriyor. Ama eğer zihnimizde geçmişe götürdüyse bizi zihnimiz, yani işte dediğin gibi korumaya almaya çalışıyorsak ya da bazı ön yargılar, hani o kişi bize göstermeden onunla ilgili bir fikrimiz oluşuyorsa bu aslında tekrarlanan bir deneyim o zaman. Çünkü hep aynı hisleri yaşıyoruz. Yani demek istediğim bu. O zaman bu bize aslında bir cue da oluyor. Demek ki karşımızdaki kişide benzer duyguları yaşıyorsak demek ki akışta değiliz. Hani bir yerde çözmemiz gereken bir şey var. O zaman orada da tepkisel olmamamız lazım. Şans vermemiz mi lazım ya da odağımızı mı değiştirmemiz gerekiyor?
Bu senin şimdiye kadar zorluklarla nasıl baş ettiğin bir mizacına bağlı olarak değişir. Eğer mizacın çözüm bulmadan rahat edemeyen bir zihinse o insanın yaptığı şey sende hangi duyguyu tetikliyor? Çünkü insan onu sadece vurdum duymaz bir özelliğiyle de yapmış olabilir. Kaçıngan bir şey de yapmış olabilir. Bir şeyden tetiklendiği için sana öyle davranıyor. Seni tehdit olarak algılamış da olabilir. Ama başkasının zihnine müdahil ve müdahale edemeyeceğimiz için artık o kişiden çıkan eylem sana ulaştığında senin sorumluluğun altına gelmiş oluyor. O insanı hayatında nereye konumlandırdığınla alakalı önemli olan bir değişim. Aslında ben bir terapiste gitmiştim. Terapist bana çok güzel bir şey söylemişti. Sen bir atomsun ve çekirdeğinde artı eksi nötrlerinle varsın ve bu çekirdeğin ilk katmanında iki elektronun vardır. Anne ve baba. Çekirdeğe en yakın olan katmanın çekim kalitesi fazla olduğu için buradan bir kopuş, burada bir yaralanma, burada bir zedelenme seni daha fazla etkiler. O yüzden anne babanın kaybı, anne babadan gelen travmatik tepki, bu dünyayla olan ilk bağımız ve çekim alanımız en kuvvetli olan şey olduğu için budur. Ama diğer katmanları ayarlamak bizim sorumluluğumuzda. O katmanları neye göre dizayn ediyoruz? O ikinci katmanları anne babamın ötesinde neye göre dizayn ediyorum? Eğer bir insanın fikri benim için önemli değilse ve o insanın bana dediği şey, yani normal hayatımda akıl danışmayacağım bir insan, bana dediği bir şey beni etkiliyorsa eğer, bu bendeki kabul görme gereksinimini de tetikliyor olabilir. Ya da benliğime yapılan bir saldırı da olabilir.
Tamam. Yani aslında her şey kendimizle alakalı. Değil mi? Aman boş ver deyip <laughs> devam ediyoruz o zaman. Tamam. Bir de şeyi çok merak ediyorum. Bu şimdi işte farkında olmak kavramı çok karşımıza çıkıyor işte. Sürekli farkında olmak zorunda mıyız gerçekten?
Farkındalığın içinden çıkamadığım bir şey olursa etimolojisine bakarım. Farkındalığın kökü nedir? Fark. Yani bir şeyle bir şeyin arasındaki yapılan ayrımdır.
Bir şeyle, bir eylemle bir eylemi ayırırsın, bir insanla bir insanı ayırırsın. Bunun farkındasındır zaten. Ama farkındalığın da katmanları var. O insanı nereye koyacağın, o insanın sende nasıl duyguları tetiklediği, o insanla yapılan mizacının uyumu, travmalarının uyuşması, bunlar tabii ki de sana ilk seviyede yakınlık sağlar. Ve bu yakınlık ve bağlanma aslında ilk seviyede bilinçsiz bir şekilde yaptığımız ama bu enerji dediğimiz şey aslında kolektiften aynı travma seviyelerine sahip olduğumuzdan kaynaklı olan şeydir. Yani farkındasındır aslında bunun ama bilinçsiz bir farkındasındır. Ve bilinçli farkındalık haline geldiğinde ilişkinin devamını belirleyen şey budur. Bir arkadaşlığın inşası da budur. Ne kadar görüşmeye emek verirsen, ne kadar onu dinlersen, ne kadar o seni dinlerse, beraber bir şeyler yapıp uzlaşabilirsen o ilişkilik hali devam eder. Beraber büyümeyi göze alırsan. Ama biri ilerlerken diğeri koparsa farkında olmadan, daha doğrusu biri fark ederek, biri farkında olmadan şeylerde kopuş neden olur. Yani eylemlerimiz de böyledir. Farkında olduğumuz eylemler ve fark etmediğimiz eylemler aslında insan doğasına gidince bu budur diyemiyoruz. Ama farkındasındır ve değilsindir'i de aynı anda diyoruz.
Tamam. Peki arkadaşlık dedin. Arkadaşlıklarla ilgili yani bu çok geçmişten getirdiğimiz, birlikte büyüdüğümüz, hani çoğu zaman aslında çok görüşmediğimiz ama hep hayatımızın bir yerinde duran ve kaldığı yerden devam eden arkadaşlıklar. Bir de zorlayan, seni ittiren, işte dönüştüren arkadaşlıklar, iyi gelmeyen arkadaşlıklar. Bir de böyle sürpriz arkadaşlıklar yolculukta olabiliyor. Şimdi bunlarda sence bir hak ediş oluyor mu? Yani aslında kendi yolculuğumuzla mı alakalı hayatımızdaki arkadaşlıklarımızda? Yine neyi hak edersek onu mu çekiyoruz? Yoksa zaten kendiliğinden nasıl oluyorsa oluyor mu? Hani ona çok dikkat etmeli miyiz yoksa o kadar da önemli değil mi?
Bu senin için bağ kurmak ne kadar önemli? Onun için ona bağlı. Yani fizikte de bu şeydir ya, dayandığın bir nesne önünden çekilirse dayandığın yöne doğru düşersin. Ama insan bir dayanak arar dünyada. Yer çekimi beni bu dünyada tutup yürümeye devam etmemi sağlarken aynı zamanda bedenimin deforme olmasına da sebep olan şeydir. Yer çekimine göre burnum aşağı doğru büyür, memem sarkar, ayaklarım kan toplar. Bunların hepsini yaptığımda aslında bir bağ seni bir yerlere götürür ve köklenmeni sağlar. Eski arkadaşlıklar da böyledir. Ama artık kökü sana hizmet etmeyen noktaları da vardır. Belli başlı nostaljiye duyduğumuz özlemlerimiz var bizi bir arada tutan ve geldiğimiz noktayı bize hatırlatan, birlikte yaşadığımız neşeli günleri hatırlatan. Bu çok güzel bir uğrak noktasıdır ama sürekli geçmişte yaşamamak için, sürekli geçmiş anının olduğu insanı görüşmemen için hayat seni farklı yola iter. Ama yine de onunla bir bağın olduğu için de, çünkü geçmişte çok fazla deneyim bir arada yaşadın, yine hayatında uğrak noktası olarak devam eder. Ama eğer sürerlikte sürekli görüştüğün bir insana dönüşürse geçmişin seni geleceğe taşıyamaz. Bu yüzden bu insan böyledir. İttire kaktıra dediğimiz insanlar da Bir şey çözmeye hazır olduğumuzda aslında karşımıza çıkıyor. Ne kadar bunu kabul etsek de etmesek de bir şeyin farkına vardırtmak için bizi karşımıza çıkarıyor. Bazen iyi dediğimiz deneyim, bazen kötü dediğimiz deneyim. Ama tasavvufta da olan bir şey vardı ya, tevafuk, zorluğun ardındaki güzellik. O yıpratıcı, zorlayıcı paternin ardından gelen arkadaşlık, sürpriz dediğimiz arkadaşlık, işte artık senin o ittire kaktıra da kendini geri plana atmamanla beraber o sürprize aldığın ve neşelilik haline devam ettiğin şeye dönüşmeye başlıyor. Bir şeye ne iyi diyebiliriz, ne kötü diyebiliriz.
Tamam. Peki kendimizi korumamız gereken durumlar var mıdır? Ya da böyle her şeye açık mı olmalıyız? Hani bazı cue'lar var mıdır? Hani bu insanlarla mesafe koyman lazım gibi. Yoksa o kadar da dikkatli olmamak mı lazım? Akışta öyle gitmesi mi lazım?
Akışta giderken saygının da sevginin de sınırdan geçtiğini bilerek, bir insanın bir özel hayatı vardır ve kendiyle kaldığı bir alanı vardır ve hepimiz aslında bilinçsiz bir şekilde bu alanımız var. Güvendiğimiz insanları açıyoruz ama güvendiğimiz insanlar bazen bizi yanıltabiliyor. Bu yanıltmak demek bizim farkındalıksız ve iyi seçim yapamıyor bir insan olduğumuzu göstermez. O an sadece bir konu içerisinde sıkışmışızdır, ayrım kabiliyetimiz yoktur ya da tekrar bir şeylerden sonra, yaşamımızdan sonra bir şeylere şans vermek istemişizdir. Ama hala içimizdeki o korku yenmemiz için bize o korkuyu yaşatacak yeni bir insanı çekmiştir. Hayata izin vermek ve akışa geçmek aslında bir eylem gerektirir. Bu eylem de hem bırakmak hem de tutmakla eş zamanlı gerçekleşen bir şey.
Aslında o zaman karşımıza çıkan insanlar da yine bizden kaynaklı çıkıyor diyorsun. Değil mi? Aslında bizim dışımızda değil. Hani kabul etsek de etmesek de biz aslında ne gönderiyorsak o geliyor gibi. Neye ihtiyacımız varsa o geliyor o zaman.
Evet, neye ihtiyacım varsa o geliyor. Şunu da ekleyeyim o zaman. Güzel seçimler yapalım. Karşımıza güzel seçimler çıksın. Tao felsefesinde şu vardır. Sen savaşın içerisindeyken savaşa hazırlanamazsın. Savaşçı dediğimiz savaşın olmadığı durumlarda da savaşa hazırlanandır. Yani içsel muhakeme yeteneğini günlük güneşlik her şey yolunda gidiyorken de hayatımızda bir şeyler sarpa saracak şeklinde bir şekilde şey yaparsak bu bizi de daha çok korkuya sürükler. Ama hayatımda bir şeyler olabilir ve ben ne olursa olsun mutluluğun geçiciliğini ve mutsuzluğun geçiciliğini bilerek eylemde yapıyorum. Ve ben o sırada kendimi ve karşımı nasıl besleyebilirime odaklanarak kurduğumuz ilişkiler zaten sağlıklı ilişkilerdir. Sağlıklı ilişki hem kendini hem karşını gözeterek yaptığın ilişkilerdir. Çünkü ben Seninle konuşurken aslında senin imajın olan bendeki imajınla konuşuyorum. Sen benimle konuşurken de benim imajımla konuşuyorsun. Aslında Fichte de bunu der. İki insan bir aradayken asla iki insan değildir. İkileşen şey dörtleşir.
Peki şunu anladım söylediklerinden. Beklenilmeyen uzun bir hazırlık süreci ister aslında, değil mi? Yani karşımıza çıkan her şey bizden dolayı çıkıyor. Hani bir sürpriz değil, bir anda çıkmıyor. Aslında sadece araya zaman girdiği için biz başımıza geliyor zannediyoruz insanları ve kişileri. Ama hepsini aslında biz kendimiz yarattık o zaman. Peki madem öyleyse o zaman bu beklenilmeyeni bekle üzerine konuşursak bunu nasıl bilinçli yapabiliriz? Yani o hazırlık sürecini nasıl bilinçlendirebiliriz? Böyle bir anda karşımıza çıktığında bize sürpriz olmasın.
Çok güzel bir ayrım yapıyor Bergson. Zaman ve süre arasında bir ayrım yapıyor. Sürede yaşıyoruz biz diyor aslında. Yani ben şu an seninle konuşurken öyle bir süredeyim ki zihnimde hala acıktım mı acıkmadım mı, susadım mı susamadım mı, sabah ne yemiştim, yarın hangi dersim vardı sorusu dönerken aslında ben şu an bir şekilde bir eylemdeyim. Yani şu an tam zamanımda değilim, tam mekanımda değilim. Çünkü zaman ve mekan arasındaki o sürede benim uğrak noktam şu an içimden geçen bilgilerin hepsi, onu bana söyleyen hocam, onu okuduğum kitap, gözümün önünden geçen her şey. Yani mutlak bir farkındalık anı hayatımızda beklemek bir safsata aslında. Eğer Budist monk değilsek, kendimizi tapınağa kapatmadıysak hayatımızda bir şeylere hep hazır olamayız %100. Ama bir şeylere hazır değilken de bir şeyler bize geldiği zaman başımıza, o başımıza gelen şeyden ibaret olmadığımızın farkına varan bir ben yaratma süreci aslında bu. Yani eğer ayağın burkulduğunda ayağının acımamasını istiyorsan mobilite egzersizi yapman lazım. Bunu bedenini hazırlamak için yaparsın. Böylelikle burkulmalara ve kırılmalara karşı kendini güçlü ve ön planda tutarsın. Ve zihnini hazırlamak dediğimiz şey de ben geçmiş deneyimler değilim ve ben başıma gelen şeylerin bütünü de değilim. Verdiğim tepkiler sonucunda oluşturduğum kişiyim. O zaman verdiğim tepkiler neye bakmam lazım? Verdiğim tepkilerde ben mesela sezgisel beslenmek gibi bir şey. Ben sürekli abur cubura ihtiyaç duyuyorsam o abur cubur hangi duygunun bana getirisi? Mesela boş anında dururken de aslında hayat seni bu şekilde hazırlıyor. Beden senin çok güzel bir sinyalin.
Tamam, o zaman çok güzel şeyler konuştuk bence. Hepsini toparlayalım. Hepsini birbirine bağlayalım.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
İnsanı birbirine bağlamak.
Şimdi insan ilişkilerimizde zihnimizin gücünden bahsettik. Bunu bize tekrar özetler misin? Zihnimizi biz nasıl farkında tutarız? Yani zihnimizin kölesi nasıl olmayız? Özetle.
Bağımlılıklarımızın Kölesi olduğumuzu fark ettiğimiz zaman bunu yapabiliriz. Bu da şöyle, aslında bir duyguya bağımlıyızdır, bir nesneye bağımlıyızdır, üzüntüye bağımlıyızdır. Çünkü sevinç halinde ne yaptığımızı bilmeyiz. Üzüntü daha çok başımıza gelmiştir. Bu yüzden bağımsız bir hayata doğru adım atarken hazır olabiliriz aslında. Zihnin bilinçli haline geçmesi budur.
Tamam. Bir de tepkisel ve bilinçli olmaktan bahsettik. İkisinin ayrımı da gerçekten oldukça önemli. Bununla ilgili özet olarak ne söylersin? Yani bize böyle bir cue verir misin? Mesela nasıl anlarız tepkiselde olduğumuzu ve durmamız gereken bir anı?
Tepkiselde olduğunda bedenin sana sinyal verir. İşte ense kökün karıncalanmaya başlar. Zihnin bir anda yanmaya başlar. İşte aşil tendonun bile, yani ayağının arkasındaki ayak bileğin bile bir kasılmayla sana orada sinyal verir. Burada da birazcık daha bedenimizi dinlerken, ama hastalık hastası gibi dinlemek değil. Orada ne dönüyor ve ben bir duygunun içerisine mi saplandım, bir düşüncenin içerisinden mi çıkamıyorum farkına varmak için birazcık daha onu da gözeterek.
Tamam. Bir de son olarak sürekli farkında olmak zorunda mıyız? Bence herkesin bu dönem üstünde düşündüğü bir konu. Hani bu kadar bilgi, bu kadar öğreti, bu kadar analiz, hani bunların hepsi günlük hayatta gerçekten hani sokağa çıkıp yürüdüğümüz, işe gittiğimiz, işte kavga ettiğimiz, sarıldığımız, hani bu dünyada bu sürekli farkında olmakla ilgili hani bize özet ne söylemek istersin?
Analiz dediğimiz şey Kierkegaard'un dediği gibi yaşam geçmişe dönük anlaşılır, geleceğe dönük yaşanır. Bu yüzden de anlam alanında geçmişin farkında olabiliriz ama yaşam alanında geçmişi bırakmamız gerektiğinin ayrımını yapabilmeliyiz. Yeni bir deneyim ancak bunu kabul ettiğimizde başlar. Analizimi ettim, öğretimi öğrendim ve kendimi sınamaya gerek olmadığını kendime göstermem lazım. İçsel olarak bunu kabul etmem lazım. Bak ben artık iyiyim bana göstermesi için yine saçma sapan insanları hayatıma çekmemem lazım.
O zaman çekmeyelim.
O zaman inşallah.
Tamam. Teşekkür ederim. Görüşürüz.
Ben teşekkür ederim.
<laughs>
Görüşürüz.